Selamünaleyküm arkadaşlar. Ağustos'un yirmisinde Eski Zara'da Tera Grup'ta biz Grup Zara ekstra sanatçılarımız Orhan Esen, Hasan Memiş ve Usta Sazlar Kirpi Bülent Altınbaş, Ahmet Boyan, Boyan'ın düğününe şimdiden herkesi davet ediyoruz. Buyurun gelin.
Selamlar, merhabalar. yirmi Ağustos'ta ben Orhan Esen ve Bulgaristan'da solist ve müzisyen arkadaşlarımla sürprizlerle beraber Boyan Ahmet eşi Pembe Gold Hanım'ın oğlu Bilal, gelini Lale Hanım'ın düğününde Eski Zara'da bulunan Terra e, grupta olacağız. Herkesi o düğünümüze bekleriz. Çok güzel sürprizlerimiz olacak, ekstralarımız olacak. Bulgaristan'dan çok güzel e, müzisyen ve e, solist kardeşlerim de orada olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm herkese arkadaşlar. Özellikle Boyan Ahmet kardeşimin adından herkese sesleniyorum. yirmi Ağustos herkesi davet ediyor. Özel oğlunun düğününe. İnşallah yirmi Ağustos ben de orada olacağım. Ekstra olarak Asko Solist ve Büyük Usta Orhan Esen ve Büyük Usta klarnetçimiz Bülent Altınbaş Kirpi ve de özellikle canım kardeşlerim benim Grup Zara. Onları öpeyim buradan hepsini.